Bak bu pütür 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 kar bu.
Kayıyor mu hocam bu kar?
Kayan değil bu. Bu pütürlü.
Yeni yağmış sanki.
Yani yeni bir depremle yeni bir patlama bu bölgede beklenir. Yani sadece Tendürek için beklemem. Burada Süphan, efendim Nemrut Dağı içinde benzer şeyleri söyleyebilirim. Bunların içinde en durgun olarak gözüken bana göre Süphan'dır. Ama benim için en çekinceli görünen başta Tendürek, daha sonra Nemrut ve sonra da Ağrı gelir. Bana göre 1900 yılından beri Ağrı'nın altından gümbürtüler çıkmaktadır. Bu gümbürtü sesleri magma odasının aşağıdan magma odasının aşağıdan gelen lavlarla beslendiğini göstermektedir. Dolayısıyla yeterince bir sıcaklık, basınç elde edilince burada bir patlama olacaktır. Patlama iki türlü olabilir. Ya akışkan biçiminde ya da yanardağ bombalarını püskürtme biçiminde. Van bölgesinde 30-40 yılda bir deprem olacaktır. 2011 yılında deprem görmüştür bu bölge. Yani en geç <clears throat> 2040'lı ve 2055'li yıllarda bu bölge, en geç diyorum, yıkıcı bir deprem daha, belki birkaç daha deprem görecektir. Eğer bu kırıklar Tendürek kırığı ya da Çaldıran kırığı, Süphan kırığı ya da Gevaş kırığı gibi olacak olursa o zaman yanardağları da etkinleştirebilir. Yüksekova'daki depremler tabii aynı basınç altında, özellikle Irak'tan gelen kuzeye doğru bastırma sonucunda Arap kalkanı sanki bir dozer vurmuşçasına Anadolu kıtasını sıkıştırıyor ve büzüyor ve geriyor. Bunun sonucunda Zagros kırığının, İran'daki Zagros kırığının devamı olan Yüksekova kırığı oluşuyor. Bu kırık etkin bir kırık. İleride 7 dolayında bir depremi üretecek. Bunun gerilmekte olduğuna ilişkin bir deprem işte geçen hafta gördük. Bu bir belirtisi bunun. Onun gibi veya biraz daha büyük depremleri göreceğiz. Ama mutlaka o bölgede 7 büyüklüğünde, 7 civarında, yani bu 6,5'da olabilir, 7.10'da, 3'te olabilir, böyle bir depremi bu bölge görecektir.
Söylüyor. Hani siz toprak için savaşırız, biz şanlı şanlı falan demiş ya. Aslında.